Survivor'da bu haftanın son erkek dokunulmazlığını bakın hangi takım kazandı. Konseyde yaşanan o büyük kavga. Dokunulmazlık oyunu sırasında Tuğba ve Asena'nın o ilginç tartışması. Bu haftanın son erkek dokunulmazlığını kazanan takım. Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor'da her iki takımın da ortak olarak nefret ettiği bir isim var. O da Almeda. Hem kırmızı takımdan hasmı var hem de mavi takımdan. Fakat son zamanlarda bu dengeler bayağı bir değişti. Çünkü Almeda bir yenilmez. Yenildiği zaman gerçekten Allah Allah ne oluyor denilen bir isim oldu. Ve gerçekten her iki takımın da en çok korktuğu isim. Bugün kırmızı takımın adasında da Semalar, Ademler hepsi şunu söyledi. Bu kıza ne oluyor böyle? İlk dört garantide. Vallahi helal olsun. Böyle bir performans yok. Oradan Batuhan da ben onu hep çok severdim zaten. Çok karakterli birisi deyince Asena sen ne anlatıyorsun? Kıza demediğini bırakmamıştın. Şimdi başarısı yükselince mi kendine böyle bir dost edinme çabasına girdin? Diyerek Batuhan'a laf söyledi. Ve her iki tarafta Almeda'ya ufak ufak yaranmaya çalışıyor. Kendi takımındaki arkadaşları da zaten artık bizim gruptan kimse potaya girmeyecek. Artık rahatız. Kaybetsek de Yunus Emre'yi göndeririz deyip gülüşürlerken Almeda onları üstü kapalı bir şekilde ayağınızı denk alın. Yoksa protesto eder oynamam. Ben oynamazsam da siz kazanamazsınız dedi ve sonuna kadar haklıydı. Karşı tarafın en güçlü isimlerini net bir şekilde Almeda alıyor ve her oyunda dört beş puan kazanıyor. Bunu sadece takıma dört puan getiriyor olarak düşünmeyin. Almeda olmazsa o dört puan da karşıya gidecek. Yani Almeda her oyunda sekiz ve on puanlık bir etkisi var. Bu yüzden kendi takımı da yalakalık yapmaya başladı. Arkadaşım bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Yorumlarda yazabilirsin. Daha çok uzatmadan da sonuca gelelim. Survivor'da bu haftanın dördüncü yani son takım dokunulmazlığını kazanan takımı öğrenmek için lütfen yorum kısmındaki sabitlenmiş yoruma bakmayı unutma. Arkadaşım lütfen bir saniyeni ayırıp abone olmayı ve de videomuzu beğenmeyi unutma.